Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, güzeller güzel Neslihan Atagül'den güzel paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.